Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili balıklar, hanımlar, beyler. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız canlar? Umarım iyisinizdir, keyifler yerindedir. Beni soracak olursanız her halimize şükürler olsun diyelim. Bakalım Kasım ayında sizlere neler bekliyor? Kasım ayı sizlere aşk, iş, maddi olarak diyelim. Artık yarısına geldik ayın, diğer yarısında neler bekliyor diye niyetleri ve dilekleri tutabilirsiniz. Neyse haliniz o çıksın falınızda diyelim. Böyle yüklerinizden kurtulamadığınız için bir kamburlaşmalar var gibi görünmekte. Bu manevi bir kamburlaşma da diyebiliriz. Kendinizi çok fazla üzüyorsunuz. Kendi kendinize kızıyorsunuz. Bu böyle olmamalıydı diyorsunuz. Nerede yanlış yaptım ben diyor gibisiniz. Aranızdan biriniz o kadar çok yanlışlar, o kadar çok hatalar, hata üstüne hata yapmışsınız ki. Niğde'nin N'si özellikle isminde olanlar çok fazla hatalar yapmış gibisiniz. Böyle isminde, adında ya da soyadında A harfi, Manisa'nın M'si ve Liman'ın L'si olanlar. Olumsuzluk yaşadığınız bir konuyla alakalı bir aydınlığa kavuşacaksınız. Bir bebek sahibi olmayı mı planlıyorsunuz? Artık bunu askıya almış gibisiniz. Ya sağlam bir gelecek belki de veremeyeceğinizi düşündüğünüzden dolayı. Çünkü bir var gibi görünüyor. Geride var gibi görünüyor. Kısmet diyeceksiniz, kısmet. Böyle bir yere gitme kararı alacaksınız ama son anda vazgeçecek gibisiniz. Bazılarınız da Kasım'ın ilk haftası hem iş hem de aşk hayatınız ile alakalı bir yola çıkabilirsiniz. Umudunuzu kestiğiniz bir konu var. Sanki bu konu ile alakalı umutlarınız yeşerecek ama birini büyük bir sıkıntıya sokmuşsunuz. O sıkıntıdan gene sanki sizin çıkarmanız gerekiyor gibi. Çok iyi biliyorsunuz o konuyu. Bakın bu konuyu aranızdan biriniz isminizde Edirne'nin E'si var gibi görünüyor. Çok iyi biliyorsunuz. Çok büyük bir sıkıntıya sokmuş gibisiniz. O sıkıntı, o problem çözülmediği sürece veyahut da o olumsuzluklar ortadan kalkmadığı sürece birazcık umutların yeşermesi de imkansız gibi. İmkansızı başaracak mısınız? Başaracaksınız ama artık bir ego yüzünden mi? Ya da bilemiyorum niçin sevdiğiniz bir dostunuz, bir arkadaşınız her neyse artık bunun başını bilerek ya da bilmeyerek bir derde sokmuş gibisiniz. Adınızda E harfi var gibi.
O şekilde görünmekte. Sanki ikinci bir çocuğunuz olacak gibi. Bakın isminizde M harfi var. Ya bir bebek haberi alacaksınız bir yerden ya da size bir çocuk, bir bebek müjdesi gelecek. Planlarınız var. Kendinize bir iş yeri kurma, farklı bir mekan açılışına ya katılacaksınız ya da burayı kendinize açıyorsunuz. Birisiyle ortak bir iş yapmak üzeresiniz. Bol bol birini destekleyecek gibisiniz. Bakın ya ilk defa iş hayatına atılıyor bu kişi veyahut da maddi imkanları kısıtlı olabilir. Çok herkesin paraya ihtiyacı var ama çok fazla paraya mı ihtiyacı var? Ya da kendinizi mi kanıtlayacaksınız? Sanki birine maddi yönden bol bol bir destek vereceksiniz. Siz de çok zenginsiniz diyemem ama kendi yağınızda kavruluyorsunuz. İsminde T harfi olan, E harfi olan biriyle bir kavga, bir tartışma ya da bir ağız dalaşı yaşayabilirsiniz. Parayı yanlış yere mi yatırdınız? Bir para mı kaybettiniz? Yani şu anki aklım olsaydı diyor gibisiniz. Bayağı da bir parayı batırmış gibisiniz. Ya bir yani iş yeriyle alakalı değil ama ya. Çok farklı bir yere yatırmış gibisiniz. Bahis mi oynadınız? Ya da sanaldan böyle bir yer mi satın aldınız? Ne yaptınız? Kendinize ait bir yer gibi görünüyor. Değişik durumlar var balıklar. Bir para kaybınız var. Yani o parayı diyorsunuz başka şeylere yatırsaydım şimdi belki de katlanmıştı. Ya da değerlendireyim diyerekten bilemiyorum birine mi kaptırdınız? Maddi anlamda kendi kendinize kızgınlıklarınız var gibi görünmekte. Sanki birinin karşısına çıkacaksınız. Ona olan aşkınızı mı itiraf edeceksiniz? Ya da onu aşkınıza inandırmaya mı çalışacaksınız? Bekar olanlar için söylüyorum. Elinizde hediyeniz de var ama bir türlü vermeye fırsat bulamamışsınız. Fırsat kolluyorsunuz, zaman kolluyorsunuz o kişiyle görüşmek için. Uzun boylu, zayıf bir suretiniz var ama çok fazla pişmanlıklarınız da var. Balıklar, kırılmışlıklarınız da var. Yani herkes üzerime geliyor, bari sen üstüme gelme diye biriyle bir konuşma yapacaksınız. Karşılıklı oturup biriyle bir konuşma yapıyor gibi gördüm sizleri. Birisine söylediğiniz bir kelimeden dolayı da kendi kendinize hakim olamadığınız için bir üzgünlüğünüz var. Yani amacınız sanki karşı tarafı üzmek değilmiş ama söz ağızdan çıktı bir kere derler ya. Bir şeyiniz, bir buluşmanız olacak ama balıklar ya. Ailevi sorunlarınızı, ailevi problemlerinizi Örtbas etmek yerine çözüm, bakın arayışı içinde gibisiniz. Çözüme kavuşturacaksınız. Sanki böyle fiziksel anlamda evet ayakta olabilirim diyorsunuz ama ruhen bir çöküntüye uğramışsınız. Eklem ağrılarınız çok fazla. İster genç olun ister orta yaşlarda fark etmiyor ama sanki çok fazla eklem ağrılarınız var gibi. Bir hastane işiniz olabilir, sağlık ile alakalı sorunlarınız olabilir. Bunları halledecek gibisiniz. Diz bölgesinde ya da ayak bölgesinde yanlış bir tedavi mi oldu? Size bir laf anlatmak isteyen ya da laf getirmek isteyen birini susturuyorsunuz. Ya duymak istemiyorum diyeceksiniz. Dedikodu, laf, söz, artık duymak istemiyorum diyorsunuz. Orta boyun bir tık üzerinde E ve İ harfi olan isminde bir bayanla bir konuşma yapacaksınız. Kasım ayının sanki böyle zaten yarısındayız da. 3. haftası gibi ya da 4. haftasına girerken bu kişiyle bir görüşmeniz olacak. Bir sevinç yaşayacaksınız balıklar. Hanenizden birinin başarısı böyle size bir onur edecek diyebilirim. Yüklü miktarda ödemeleriniz var. Resmen yani geliyor para ama geldiği gibi çıkıyor gibi yetiremiyorsunuz. Elinize de geçecek olan yüklü bir para var. Tazminat mı alacaksınız? Ya da bir iş mi bırakıyorsunuz? Zorunlu olarak da bırakabilirsiniz. Bir çıkarılma gibi durum da olabilir. Artık bilemiyorum. Ya da hakkınızı yememek için belki kendiniz çıkıyorsunuzdur ama bir yerden bir tazminat alacak gibisiniz. Elinize güzel paralar da geçecek. Değerlendireceksiniz. Birisinin kapısına gidip gitmeme konusunda kararsızlığınız olacak. 3 kişiyle beşli bir vadede bir sıkıntınızı aşacaksınız.
Çocuğunuz ile alakalı bir tedavi süreci var gibi. En çok canınızı bu sıkıyor. Yani 10 yaş altı gibi görünüyor çocuğunuz. Küçük, çok büyük değil. Sanki tek başınıza mücadele ediyor gibisiniz. Birine kızgınlığınız var. Bakın isminizde sanki Zonguldak'ın Z'si var, E harfi var. Para yönünden hiçbir şekilde size yardımı yok bu kişinin. Bir şifalanması olacak ama. Bakalım kartlarımız neler söyleyecek sizlere sevgili balıklar. Kasım ayı içerisinde kartlarımızın sizlere söylemek istedikleri nelerdir? Ya böyle bir bakın. Olmayacak duaya amin mi demeye çalışıyorsunuz? Bunun ile alakalı okumalar, manevi yönden yardımlar, destekler almak istiyor olabilir aranızdan biriniz. Özellikle aşk hayatınız ile alakalı saplantılı derecede birini mi seviyorsunuz? Bunu kendinize döndürmek için yapmadığınız eylemler, yapmadığınız konular kalmadı mı bilmiyorum ama bu tarz konularınız Kasım ayı içerisinde gündem olabilir. Ya da balık burcu hanımları sizi kendisine doğru çekmek için, sizi geri getirmek için uğraşan, sanki böyle büyü üzerine büyü yapan biri var gibi görünüyor. Aşk hayatınız ile alakalı bir durum ama Azize kartı bakın etrafınızda saplantılı derecede sizi seven, balık burcu hanımları için söylüyorum, birisi olabilir. Sanki manevi yollardan destek alacak sizi geri kazanmak için olarak görülmekte. Balık burcu beyleri de bekar olanlar için söylüyorum. Tabii ki aranızın açık olduğu, kendinizi çekmeye çalıştığınız bir kişi var gibi görünüyor. Sanki gitmediğiniz hacı, hoca, büyücü, işte şarlatan, şu bu kalmamış gibi. Hayırlısını isteyin arkadaşlar. Her zaman Allah-u Teala'dan hayırlısını isteyin. Aa ben istedim olmuyor diyor iseniz de hiç gerek yok şarlatanlara bulaşmaya, büyücülere, hacılara, hocalara. Çünkü insanoğlunun iradesiyle oynayan her işlem yani üç şeylerle hani musallat da bırakabilir. Bu yüzden hiç kimsenin ne iradesiyle oynayın, ne kaderiyle oynayın. Sizin kaderinizde de oynayan birileri olabilir. Dikkatli olmanız hayrınız olacaktır. İlk etapta aa ben bunu sevmiyordum, etmiyordum. Hanımlar için söylüyorum. Aa deli gibi sevmeye başladım. Ne oldu? Manevi yollardan destek almaya başladı. Ama kalıcı olmaz öyle diyeyim. Ya da balık burcu beyleri sizler de kısa yoldan böyle bir amacınız var ise bu tür yollara başvurmamanız hayrınıza olacaktır. Çünkü olan paranız olacak gibi görünmekte.
Evet, buradaki cadı kazanı var gibi görünüyor. Bir takım dedikodulardan, bir takım entrikalardan kendinizi sıyıracaksınız. Dedikodulara ve entrikalara asla bulaşmayacak gibi gördüm sizleri. Çünkü bir garip kesim var. Birileriyle konuşup daha sonrasında hiçbir şey konuşmamış gibi. Hele bir de bu kesimi daha sonra sizinle küstüğünde görün derler ya. Kısacası hiç kimseyle dedikodu, medikodu yani yapmamanızda ya da karışmamanızda fayda var diyor. Zaferinize doğru ilerliyorsunuz. İş ve kariyer anlamında büyük bir zafer kazanacaksınız. Maddi ve manevi bir yükselişe geçecek olarak gördüm sizleri. Herkes tarafından ayakta alkışlanacaksınız. Belki de birilerinin başaramazsın, yapamazsın, edemezsin dedikleri bir iş ile alakalı kolları paçaları sıvayacak. O işe başlayacak, eyleme geçeceksiniz ve bu işten büyük kazançlar sağlayacak gibi görünüyorsunuz. Yani Kasım ayı zaferlerle dolu olacak diyebilirim. Para anlamında, kariyer anlamında ve eğitim anlamında aranızdan biriniz büyük başarılara imzalar atacak. İlla ki büyük bir holding yönetmenize gerek yok. Yaptığınız iş ve uğraştığınız konular ile alakalı da zaferinizi kutlayacak olarak görünüyorsunuz. Amacınıza ve hedefinize ulaşacaksınız balıklar. Kasım ayında böyle birilerinin dikkatini çekecek başarılarınız var gibi görünmekte. Ses getirici başarılar, arka arkaya gelecek olan zaferler sizleri bekliyor olacak. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Her şey ama her şey gönlünüzce olsun diyelim. Hoşça kalın, dostça kalın. Sevgiler, selamlar. Bay bay.